Herkese merhabalar, hoş geldiniz kanalıma. Ben A yüz bire geldim ve sizler için erken çekim yapmak istedim. Ee, bakalım ne gibi ürünler varmış. Tabii ki ürünlerin bir kısmı gelmiş. Ee, diğer kısmını da artık sizlere yarın sabah erkenden çekerim. İnşallah beğeneceğiz ve seveceğiniz bir video olmuş olur. Bu arada kanalıma da abone olmayı, bana destek olmayı lütfen unutmayın. Bana destek olan herkese çok teşekkür ederim. Hadi bakalım ne gibi ürünler var hep beraber görelim. Sizlere ilk göstereceğim ürünlerden şöyle baharatlık, bu böyle yarın geliyor. Hemen şöyle bir gösterebilirsem tabii ki şöyle. Bakın şöyle baharatlık bu. Böyle bir ürün. Bu şekilde altılı baharatlık, fiyatı ise doksan lira. Bu da şöyle. Ve hemen bakın burada ise şöyle. Bunlar da böyle ceviz kıracağı, fiyatları ise on yedi buçuk lira. Burada da şu şekilde göstereyim. Bunlar da böyle katlanabilir böyle süzgeçler. Fiyatları ise hemen söyleyeyim bunları da. Bunların fiyatları ise on beş, pardon bunların fiyatları on liraydı. Şöyle göstereyim hemen. Farklı rengi de var. Tabii ki şöyle bakın. Açık halinde göstereyim. Benekli kaseler var. Hemen fiyatları ise on beş lira bunların da. Şöyle bir buçuk litre hacminde. Bu şekilde. Sürahiler var. Şöyle bakın. Fiyatları on lira. Bir de şöyle mavi olan da var. Bakalım hemen mavisine de grisi, kremi, beyazı, böyle mavisi de var. Bunlar da gerçekten güzelmiş. Baya büyük böyle sürahiler. Şöyle kaseler var. Fiyatları böyle üç buçuk lira. Şöyle hemen göstereyim. Plastik kaseler. Tabaklar var böyle kayık tabaklar. Fiyatları değişiyor. beş buçuk lira, yedi lira. Şöyle farklı farklı renklerde. Hemen burada ise bakın şöyle e, üçlü metal böyle saklama e, kavanozları var. Fiyatları ise hemen bakayım fiyatlarına da. E, bunlar fiyatları ise yirmi lira. Şöyle çok güzel böyle desenleri de var. Hemen göstereyim. Şöyle bir desenlisi var. Bakın şu şekilde var. Böyle nazar boncuklu çay, şeker, kahve olarak geçiyor. Bir de şu şekilde olanı var bakın. Bunu da göstereyim hemen. Bu da böyle. Şöyle olan da var. Fiyatları ise dediğim gibi yirmi lira. Bakın bir de şu şekilde olanı var.
Şöyle hepsini sizlere göstereyim ki bir fikir olmuş olur. Ayakkabı rampaları şöyle. Bunun da fiyatı ise beş lira. Hemen bir de şöyle sizlere şunu da göstereyim. Burada da bakın şöyle on beş bölmeli düzenleyici var. Fiyatını da hemen söyleyeyim sizlere. Fiyatı da on beş liraydı. Şöyle bir düzenleyici. Böyle pudra pembesi de var arka tarafta. Bir de şöyle beyaz rengi var. Ve hemen şurada ise bakın silindir saklama kapları var. Bu şekilde bunların tane fiyatı ise e, altı lira bunların fiyatları da şöyle farklı renkleri de var. Tabii ki böyle metal. Bakın bir de şöyle saklama kapları var. Bunlar da böyle yarın gelecek olan ürünlerden saklama kapları. Şöyle bir göstereyim. Erzak kabı olarak geçiyor. Böyle farklı renkleri de var. Tabii ki bakın şöyle pembesi, beyazı, şu şekilde şöyle farklı renkleri de var. Dediğim gibi fiyatları ise on beş lira. Hemen burada ise bakın şöyle kaseler var. Bunlardan da ne alırsanız on lira. Şöyle göstereyim. Bakın üçlü kase böyle on lira. Bir de şöyle tekli büyük kase de var. Bu da böyle on lira. Hemen şöyle erzak kapları var. Bunlar da bu şekilde on lira fiyatları. Bakalım kaç litrelikmiş bunlar. bir nokta yirmi beş litrelik bir ürün. Fiyatı on, on lira. Hemen şuraya da bakalım. Burada ise bakın limon sıkacağı. Şöyle bir ürün. Tabii ki bu da on lira böyle. Böyle ürünler. Hemen yine plastik ürünlerden şöyle nofroz kapları var. Şöyle bir göstereyim hemen. Şöyle kapağıyla beraber. Fiyatları on lira. Şöyle. Şöyle bir de bu şekilde olanları var. Hemen şöyle bir göstereyim, bir tane kapağını çıkartıp. Bakın. Şöyle. Fiyatı ise on lira. Hemen şurada ise kapı stoperleri var. Fiyatları böyle altı lira. Uğur böcekli, nazar boncuklu on lira fiyatları. Hemen şurada ise bakın şöyle silikon gereçler var. Bunların tane fiyatları ise on üç lira. Şöyle göstereyim.
Spatulalar, fırçalar, böyle kaşıklar, farklı farklı ürünler. Bir de şöyle olanı var. Hemen şurada ise bakın üçlü setler var. Bunların da fiyatları ise yirmi yedi buçuk lira. Şöyle üçlü böyle çırpıcı, spatula, bir de şöyle fırçası var. Farklı rengi daha var tabii ki, böyle mor rengi de var. Şöyle göstereyim hemen. yirmi yedi buçuk lira bunlardan. Ve yine böyle yarın gelecek olan bir diğer ürün ise şöyle kahve bardakları. Hemen göstereyim, bakın şurada kahve bardakları var. Bunların da fiyatları sanırım beş ya da altı liraydı. Şu şekilde. Burada ise bakın tüy toplama rulosu var. Şöyle göstereyim hemen. Bu şekilde. Fiyatlarını göremedim. Ee, beğendiğiniz ürünler varsa altta yorum olarak yazarsanız ben oradan da sizlere böyle fiyatlarını söylerim. Şöyle boya seti. Bu da böyle on liraydı. Hemen şöyle bıçaklar var. Rock markasının. Şöyle. Şu şekilde. Fiyatları ise on üç lira. Şöyle göstereyim hemen. Ve burada ise bakın ahşap ürünler var. Şöyle göstereyim. Bakın böyle kaşıklar. üç boyda böyle, bir de şöyle huni var. Böyle sekiz lira böyle fiyatları bunların da, bilginiz olsun. Şöyle göstereyim hemen. Bakın bu şekilde leğenler var böyle. Badyalar, fiyatları ise on lira. Hemen burada ise bakın akum korumalı böyle şöyle beşli priz var. Uzatma kablolu. Fiyatı ise doksan lira. Siyahı var. Bir de şöyle beyaz rengi var. Bakın. Taraklar var. Böyle üç lira kırk beş kuruş. Şöyle.
Ve hemen burada ise yine böyle taraklar var. Esnek tarak olarak geçiyor. Gerçekten bakın esniyor bu taraklar. Fiyatları ise on bir lira. Ve Luminarc markasının şöyle fırın kabı var. yirmi altı santim çapında bir fırın kabı. Fiyatı ise şu an indirimde elli liradan kırk liraya düşmüş. Bilginiz olsun. Ve burada bakın şöyle emaye bu şekilde böyle bardaklar var. Çok güzeller. Şöyle bir göstereyim hemen. Bunların da fiyatları ne kadardı tam olarak şu an aklıma gelmedi ama e, dilediğiniz ürünler varsa beğendiğiniz alta yorum olarak yazın. Ben de fiyatlarını söyleyeyim sizlere. Şu an maalesef etiketlerde olmadığı için söyleyemiyorum. Şöyle bakın mavisi, yeşili, kırmızı da var. Bu şekilde böyle üç renkten oluşuyor. Fakir markasını şöyle göstereyim hemen. El blender seti var. Fiyatı ise dört yüz otuz dokuz lira ve Schafer'ın şu şekilde Türk kahve makinesi var. üç yüz doksan dokuz lira. Ve hemen Piranha markasının darbeli matkabı var. Bunda fiyatı ise iki yüz altmış lira. Hemen burada ise bakın silikonlu buzluklar var. Hobby Life markasının fiyatları ise on üç lira. Böyle pembesi bir de kırmızısı da var. Hemen burada ise şöyle Borart markasının şöyle hem saklama kabı hem de böyle fırın kapları var. Şöyle göstereyim sizlere. Bunlar da böyle boy boy, fiyatları da tabii ki değişiyor. Şu an fiyatlarını göremedim maalesef. Görürsem mutlaka söylerim ve hemen şurada ise bakın şöyle e, bu şekilde fırın kapları var. Bunlar da bu şekilde. Bir böyle karelisi, bir de şöyle ovali var. Göstereyim. Burada ise bakın şöyle fincan takımı olarak geçiyor. Böyle tulu porselen ikili fincan takımı tabii ki şu şuradaki hemen gösterebilirsem bunları da sizlere. Bakın bu da bu şekilde. Şöyle göstereyim hemen. Fincanını da bakalım. Bu da gayet güzel. Fiyatı ise otuz dört buçuk lira. Şöyle iki kişilik böyle fincan takımı. Dört parçadan oluşuyor. Bilginiz olsun. Şöyle bir ürün bu da. Hemen diğer ürünlere de bakalım. Burada ise bakın şöyle Paşabahçe'nin İrem serisinden şöyle çay bardakları var. Fiyatı ise e, yirmi beş liraydı. Bu şekilde. Bakın altılı tabii ki. Hemen burada ise bakın kulplu bardaklar var. İkili bir şekilde fiyatları on beş lira.
Bakın bir de şöyle Haçyefer'in bu şekilde tencereleri var. iki yüz lira bunlarda. Bakın şöyle olanı da var. Hemen şöyle bir gösterebilirsem sizlere de. Şu şekilde bir tencere. Şu şekilde bakın. Şöyle bir alt kısmını da göstereyim hemen. Şöyle görünüyor. Fiyatları böyle iki yüz lira. Bu böyle derin tencere yirmi dört santim çapında, bilginiz olsun. Gayet güzel de duruyor. Farklı renkleri de var tabii ki. Böyle. Bunun böyle lacivert rengi, böyle vizon tonlarında var. Gri rengi var. Bu da böyle açık gri tonunda. Bilginiz olsun şu şekilde. Bakın bir de şöyle bıçaklar var. Şöyle göstereyim. Böyle satır. Şöyle. Bu şekilde doğrama bıçağı. Böyle mutfak bıçağı. Şef bıçağı, böyle farklı farklı bıçak çeşitleri de var tabii ki. Hemen şöyle bunu da bakalım. Şuraya da böyle satır var. Bu şekilde fiyatları şu an yok. Dediğim gibi erken çekim yaptığım için bu şekilde göstereyim. Şöyle kaktüsler ve bu şekilde sukulentler. Bunlar da otuz beş lira fiyatları. Onlar da gerçekten çok güzeller. Şöyle göstereyim. Hemen şuradakiler ise bakın. Bunlar da on üç lira. Hemen burada ise bakın tek fiyat teflon ürünleri var. Bunlar da fiyatları ise böyle elli lira. Şöyle göstereyim. Sütlükler, böyle tavalar. Farklı farklı böyle ürünler. Fiyatları elli lira. Şöyle burada böyle krep tavası da var. Bu şekilde. elli lira fiyatları var bunların da. Emaye yoğurt tencereleri var. Bunlar da fiyatları böyle seksen lira. Şöyle göstereyim. Kaç santim çapındaymış hemen bakalım. yirmi iki santim çapında seksen lira bir fiyatı var bunun da. Hemen şöyle bakın açık olanı var. Baya içi de derin. Bunu da söyleyeyim sizlere. Güzel de görünüyor. Fiyatları böyle seksen lira. Ve böyle balık tavaları var. Bunlar da böyle aynı fiyat. Şöyle göstereyim. Nero markasının. Şöyle kapaklı. Bakın bir de şöyle kızartma tencereleri var. İçinde böyle kızartma teli de var. Bu da böyle yirmi santim çapında. Bilginiz olsun.
Hemen burada ise bakın kaçarol var. Böyle bu da sütlük oluyor. Sütlük ya da sosluk da diyebilirsiniz. Şu şekilde göstereyim hemen. Ve hemen burada da bakın şöyle böyle bir kızartma tenceresi. İçinde de kızartma teli var. Bakın burada da şu şekilde böyle sosluklar var. Böyle bir sosluk. Böyle standlı tabii ki. Şöyle kutusu da zaten burada, şöyle göstereyim ben sizlere. Bu şekilde duruyor. İçinde zaten böyle oturtma aparatı var. Bunun da fiyatına bakayım. Fiyatını maalesef göremedim. Bunlar da şöyle e, porselen ya da seramik değil. Bunlar böyle mika, böyle sert plastik, bilginiz olsun. Şöyle. Ardacan markasının şöyle tabakları var. Şunu da göstereyim. Bakın. Bu şekilde. Luminarc markasının şöyle tabakları var. Bunların fiyatları değişiyor. on dokuz liraya var, on yedi liraya var, yirmi beş liraya var, otuz liraya var. Böyle boy boy değişiyor bu Luminarc markasının tabakları. Şöyle bir de şöyle kaseler de var. Hemen göstereyim. Ve bir de şu şekilde kaseler var. Mavi kase olarak geçiyor. Fiyatları ise beş buçuk lira bakın. Şöyle. Bir de şöyle olanı var. Bunlar da gayet güzel. Şöyle kalpli bu şekilde çerezlikler de var. Ardacan markasının bu şekilde bakın tabakları var. Şöyle burada da bol bol Lav'ın ürünleri var. Böyle karafları, kavanozları şu şekilde bakın. Şöyle göstereyim. Kavanozlar. Böyle ürünleri var Lav'ın. Bakın hemen burada ise şöyle kupalar var. Böyle yazılı kupalar. Bunlar da böyle cam kupalar on lira. Şöyle göstereyim hemen. Yazılı bir şekilde. Lav markasının şöyle kaseleri var burada da. Bunlar da sanırım üç buçuk ya da dört lira olması lazım. Şu an fiyatını göremedim. Şöyle bir kaseler. Bakın bir de şöyle burada da böyle sürahi var. Bakın şu şekilde. Böyle kap içinde böyle bakliyatları yıkayıp böyle süzdürebilirsiniz. Bu da gayet güzel görünüyor. Bakın şu şekilde bu da.
Fiyatları on lira. Ve hemen burada ise bakın Arzum markasının şöyle, bu ne olarak geçiyor? Sürahili blender olarak geçiyor. Böyle altı yüz watt gücünde, üç yıl garantili bir ürün bu şekilde. Fiyatı da dört yüz otuz dokuz liraydı. Bu şekilde böyle göstereyim. Bakın burada da böyle bol bol terlik çeşitleri var. Şöyle bir göstereyim sizlere bu terlik çeşitlerinde. Şöyle farklı farklı böyle terlikler var. Şu şekilde de göstereyim hemen. Bakın. Şöyle tokalı terlikler, kapalı terlikler bu şekilde. Bunların fiyatları değişiyor. elli lira, kırk lira, altmış lira böyle fiyat aralığı var. Bu şekilde. Şöyle parmak arası kalın tabanlı terlikler de var. Şu şekilde bakın. Şöyle terlikler de var. Sarı. Bunlar da böyle yarın gelecek olan ürünlerden. Şöyle göstereyim sizlere. Hemen burada ise bakın şöyle ütü masası var. Şu şekilde farklı desenlisi de var. Bakın böyle arkada daha farklı bir desenlisi var. Şöyle göstereyim. Bir de şöyle mavilisi var. Bunlar da gayet güzel. Ve hemen şurada ise bakın çamaşır kurutmalık var. Şöyle. Şöyle. Bunlar da böyle yarın gelecek olan ürünlerden bakın çamaşır kurutmalık. Fiyatları şu an yok dediğim gibi erkenden geldikleri için. Arkadaşlarım sizlere böyle bugün böyle ürünleri gösterdim. Tabii ki bir kısmını gösterdim gelecek olan ürünlerin ve diğer bir kısmını da yarın erkenden sizlere çekip paylaşırım. İnşallah beğendiğiniz ve sevdiğiniz bir video olmuştur. Başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.